Cevap vermiyor. Bir yerde, bir yerde bir tane.
Mersin'de dün bir avukatın hayatını kaybettiği grip enfeksiyonundan sonra bugün de 56 yaşındaki Eşme Demir isimli kadının ardından Anamur'dan Mersin Devlet Hastanesi'ne sevk edilen 32 yaşındaki Yaşar Küçükkalıç hayatını kaybetti. Grip vakalarından ölümlerin artması Anamur ve Bozyazı ilçelerinde paniğe sebep oldu. Küçükalıç'ın dayısı Mustafa Taşkın kendilerine verilen belgede H1N1 ve soru işareti görüldüğünü iddia ediyor.
Ne kaymakam ne vali, hiç kimse, hiç kimse. Ya yeter, bu insanlar genç genç.
Mersin'in Bozyazı ilçesinde Eşme Demir isimli 56 yaşındaki 3 çocuk annesi kadının gribal enfeksiyon nedeniyle sevk edildiği Mersin Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetmesinin ardından Anamur ilçesinde Cuma günü sevk edilen ve yine Mersin Devlet Hastanesi enfeksiyon bölümünde tedavi gören bir çocuk babası Yaşar Küçükalıç da hayatını kaybetti. Yaşar Küçükalıç'ın cenazesi Devlet Hastanesi morgundan alınarak toprağa verilmek üzere Anamur ilçesine götürüldü. Küçükalıç'ın Anamur'daki bir temizlik şirketinde muhasebecilik yaptığı öğrenildi. Anamur ilçesinde önceki gün ise avukat Hüsnü Uysal gribal enfeksiyon sonrası hayatını kaybetmişti. Gribal enfeksiyonlardan ölümler Anamur ve Bozyazı ilçesinde tedirginliğe neden oluyor.
3 gün öncesine kadar hiçbir şey yoktu. Sapasağlam geldik. Sevk ettiler Mersin Hastanesi'ne. Burada yani bir anda işte her şey oldu bitti yani. 3 gün içinde kaybettik. Bizim çocuklarımız gitti de iş değilse önlem alsınlar da diğer başka bir şeylere de şey yapmasınlar yani. İçimiz yanıyor. Ne diyeyim abi? Ne diyeyim?
Öte yandan İl Sağlık Müdürlüğü yetkilileri önceki gün Anamur'da hayatını kaybeden avukat Hüsnü Uysal ile Yaşar Küçükalıç'ın akut pnömoni teşhisi konulduğunu ifade ederek numune sonuçlarının Ankara'da Hıfzı Sıhha Merkezi'ne gönderileceğini, orada yapılan kesin tahlil ve tetkiklerin neticesi sonrasında ise ölümlerin H1N1 virüsünden mi yoksa normal bir gribal enfeksiyondan mı kaynaklandığının ortaya çıkacağını ifade etti.